Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrardan bir kutu açılışı. Üçüncü kutu açılışı. Açalım. Kek yapacağız. Kalıplar. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Un herhalde, bu una benziyor. Bekleyin. Şimdi un karışımını yapıyoruz. Bir dakika. Şimdi Eren tut bakalım. Döküyoruz güzelce. Dök dök dök. İçinde bir tane gıdım bile kalmasın. Üstüme döküldü hep. Hazır. Şimdi yumurtaya mı geçiyoruz?
Beş kaşık bundan koy.
Beş, ka beş kaşık.
Evet. Ah.
Beş kaşık yağ. Bu ne ya? Birincisi.
Dur. Yardım edelim. Bak.
Hop. Birinci. İki.
Anne.
Üç.
Anne.
Dört.
Ben sana
Beş.
Hı.
Tamam.
ayabilirim.
Evet.
Anne ben sana ayabilirim.
Ah, beş kaşık da benim koyduğum gibi su koy.
Yap, ben de yapacağım da.
Şimdi beş kaşık su.
Doldur, güzel doldur. Dolmadı bak o.
Anne ben de yapacağım.
Hop.
Bardağını eğ biraz. Heh.
Bir. Kaç kaşıktı?
Beş.
İki. Üç. Dört. Beş. Şimdi yumurta mı kırıyoruz?
Ben de istiyorum anne.
Tamam.
Hop. Hop. Ellerim battı. Şimdi ne yapacağız? Peçete peçete lazım lütfen.
Tamam. Şimdi ne lazım?
Abi ben test.
Birlikte.
Birlikte. Gel Eroş. Bir, iki, üç. Karıştırıyoruz.
Un olsun hep un.
Kameraman şeyi çeker misin lütfen? Şu karıştırmayı. Görüyorlar. Böyle. Kaşığımı mahvettim. Bir de Eren'e bak, hiç tertemiz. Karıştırma işlemimiz bitiyor. Bitti. Şimdi birer kaşık buradaki buradaki bütün kalıplara dökeceğiz. Şimdi işte birinci kaşığımız. Şöyle döküyoruz. Dök dök dök.
İşte undu tasımız.
Onuncu değil, ikinci. Yeter. Dökelim biraz daha. Hop. Şimdi dökelim. Kameraman döküyor şu an. Ben çünkü üstüme ellerimi mahvettim. Yumurta da içine düştü, aldım.
Anne peçete yazsın.
Peçetemi. Bak.
Anne peçete yazsın.
Tamam bekle oğlum.
Sıyır sıyır. Bir şey düştü. İçi boştu.
Dök Ahmet Yasin. Hı. Evet.
Hoppala.
Hı.
Ve benim elim bravo.
Anne peçete ver.
Hı. Tamam bekle vereceğim.
Elim bura.
Al.
Aha, peçetemiz. Sil. Çekelim. Elini siliyoruz. Hoş bulmuyoruz.
Şimdi biz bunları pişirip geliyoruz. Şöyle alıyoruz.
Ben göstereyim güzel bir şekilde. Anneciğim tamam, ben onu yıkarım. Şimdi değiştiririz.
Yıkarız. Stop. İndim.
Ben de sayayım.
Lütfen fırını
Getir.
hepsini kaseye koyduralım. Bakın. Durdurun.
Anne su.
Ters mi?
Hı hı. Hı. Otur.
Koyuyoruz. Kapatalım. Şimdi yarım saat falan bekliyoruz. Kabımızı değiştirdik.
Yapayım. Anne ben hepsini
Dökelim.
Tamam git dur sen.
dökeceğim. Ben hepsini dökeceğim.
Tut Eroş, tut. Hop. Döküyoruz. Dök, döküldü.
Ben hepsini. Ya ben hepsini dökeceğim.
Şimdi karıştır Eroş. Bir tane daha lazım. Bu ne? Ben bunu hiç görmedim.
Anne, anne. Anne, anne.
Sen istiyor musun bunu?
Evet.
Al. Hop. Değiştiriyoruz o aşağıda.
<laughs> Tuttum seni.
Lan! Kancaya benziyor ya, beni tuttu. Hop bom bom.
Bom bom. Suya da bom bom biri düşünüyorum.
<laughs> Lan bir bırak, elime sıçrı. <laughs> Anne bu ne? Sıkıştı bu. Elimde mahvoldu. Neyse karıştırmaya devam. Yeter mi?
Society bu herhalde.
Yeter mi?
Yok karıştırın şimdi mikserle pişireceksin.
<laughs> Ortalığı mahvettik. Bu ne? Eren durar mısın? Bu ne? Kremaya benzedi. Tadına bakayım mı?
Bana patası.
Tadına baksam mı?
Bak bir küçük.
Tadı süte benziyor. Niye gülüyorsun? Komik mi?
Dur dur anneciğim.
Şimdi kekimizin
Ben de
Bak demin sen sütü dök.
slime'ını yapıyoruz. Dökelim.
anne, ben yatıyorsun sen.
Hop. Git, bu koku neydi? Yeşil bir şey. Niye gülüyorsun? Komik. Oo, yeşil oldu.
Oo, yaşıyordu. Anne ben de dödebilirim.
Dökelim. Karıştırma vakti mi?
Karıştır, sonra ben pişireceğim.
Şimdi karıştırıyoruz.
Tamam. Verin ben pişireyim.
Şimdi pişirme vakti.
Hmm.
Tamam.
Ne gülüyorsun ya? Abone olup like at. Şöyle kamerayı alalım.
Ne yaptın?
Bu da slime'ımız.
Buraya bak. Hiç yaptım.
Yeşil yeşil gözüküyor.
Kapat göz.
Anne de.
Gözüktüm ben orada Ahmetcan.
Yanlışlıkla açtım. Robot kuzik. Hoppala. İşte kekimiz pişmiş, böyle olmuş.
Anne ne yemeği?
Hop.
Anne ne yemeği?
Şöyle.
Anne ne yemiyor? Anne ne dedin az önce?
Hop.
Hmm.
Hazır.
Anne tamam.
Bir sen de sür Zehra.
Tamam. Ama yemeyeceğim.
Göstermeyin. Hop.
Tamam. Tamam.
Benimki bir sanat eseri.